Okur da roman boyunca aynı sorgulamanın içinde kalır. Cümlesi yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra getirilmelidir? Dünya edebiyatında en ünlü roman kahramanları arasında ilk akla gelenlerden olan Raskolnikov benzersiz bir kişilikti. Sıra dışıydı. Bir roman kahramanı olmanın ötesinde suçlu ama aykırı kişiliğiyle okura yakın gelen bir anti kahraman. Raskolnikov'un yüz elli yıldan beri bir katil olmaktan bambaşka biçimde okunmasının nedeni işlediği suçun nedenleri konusunda roman boyunca yaptığı sorgulamadır. Başından sonuna merakla izlenen bir hikayesi olmamasına karşın Suç ve Ceza'yı dünya edebiyatında en çok okunan romanlardan biri yapan neden de buradadır. Ve bu nedenle bir yüzyıl daha bıkıp usanmadan okunmaya devam edecek gibi görünüyor Suç ve Ceza. Şimdi bize cümleden sonra getirmemiz istenen cümlede okur da roman boyunca aynı sorgulamanın içinde kalır demiş. Aynı sorgulamanın derken burada hangi sorgulamayı kastediyor? Paragraftaki, paragraftaki cümlelerin içerisinden bulmamız gerekiyor. Baktığımızda üçüncü cümlede diyor ki Raskolnikov'un yüz elli yıldan beri bir katil olmaktan bambaşka biçimde okunmasının nedeni işlediği suçun nedenleri konusunda roman boyunca yaptığı sorgulamadır. Okur da roman boyunca aynı sorgulamanın içinde kalır dediğimiz zaman bu iki cümle birbirinin çok güzel devamı olabiliyor. Bize hangisinden sonra getirilmelidir demişti. üç numaralı cümleden sonra getirilmelidir. Cevabımız Ceyhan. Yazılanların niteliği de böyle bir çıkmazın içinde değişiyor cümlesi yukarıdaki numaralanmış yerlerin hangisine getirilmelidir? Çok satmak, yalnızca kendi ülkesiyle yetinmeyip dünyaya açılmak, okur sayısını yüz binlere belki milyonlara çıkarmak, nitelikli edebiyat içinde saydığımız yazarları da etkiliyordur. Etkilememesi düşünülebilir mi? Nitelikli bir okur çevresinin yazarı olanlar bunlardan etkilenmeyebilir ama kitapları çok satılma şansına sahip olduğunu gören yazarların pek çoğu bu girdabın içine düşüyor. Düştükten sonra da yazdıklarımı asla değiştirmem diyene inanmak zor. Yazarın kendisi bunu hissettirmeden değiştirdiğini düşünse de boşuna, çünkü iyi okurlar bunu hemen fark eder. Bize e, boşluğa getirilmesini istenen cümlede demiş ki yazılanların niteliği de böyle bir çıkmazın içinde değişiyor. Böyle bir çıkmazın demiş. Demek ki bundan önceki cümlede böyle bir çıkmaz, e, çıkmaza benzeyen, bununla anlam ilişkisi kurulabilecek bir ifade kullanmış. Üçüncü cümlemiz bu ifade olabilir. Ne demiş? Nitelikli bir okur çevresinin yazarı olanlar bunlardan etkilenmeyebilir. Ama nokta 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 sahip olduğunu gören yazarların pek çoğu bu girdabın içine düşüyor. Girdap ve çıkmaz aynı anlamda kelimelerdir. Bu girdabın içine düşüyor. Yazılanların niteliği de böyle bir çıkmazın içinde değişiyor. Bu cümleyle bir, ikisi birbirinin devamı niteliğinde. Yani cümlemiz üçten sonra gelmekte. Fakat bize hangisine getirilmelidir demişti. dört numaralı kutucuğa getirilmelidir. Cevabımız Denizli.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra oysa açık ve canlı renkler kitap kapaklarının ilacıdır sözü getirilmelidir. Biz de kitap kapaklarında koyu renklerin daha çok kullanıldığını belirtebilirim. Bir kitabevinin raflarında dolaşınca hemen görülen belirgin bir özelliktir bu. Sanki yaşam kültürümüzden gelir bu seçim. Bir topluluğa baktığınızda koyu renk giysiler, kahverengiler, griler, siyahlar nasıl hakimse kitap kapaklarındaki renk seçimi de aynı anlayıştan gelir. Beyaz zemin söz gelimi koyu renk kapaklar arasında hemen fırlar öne ve daha baştan şıklıkla kendini gösterir. Öyle ki kitap kapaklarında koyu renkler yerine beyaz zeminler, açık ve pastel renkler kullanmak o yayın evinin hemen ayırt edilmesini sağlar. Bize verilen cümle dört numaralı cümleden sonra getirildiğinde paragrafta anlatım bütünlüğü sağlanmış oluyor. Bir topluluğa baktığınızda koyu renk giysiler nokta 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 siyahlar nasıl hakimse kitap kapaklarındaki renk seçimi de aynı anlayıştan gelir. Oysa açık ve canlı renkler kitap kapaklarının ilacıdır. Beyaz zemin söz gelimi koyu renk kapakları arasında hemen fırlar öne demiş. Bu cümle en çok dörtten sonra getirilmeye uygundur. Cevabımız Ceyhan. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden önce geldiklerinde de peşlerine takılıp gitmek istedim sözü getirilmelidir. Kimileri roman yazma konusunda bir mühendis gibi çalışıyor olabilir. Hikayenin ana hatlarını belirledikten sonra kurgunun başını sonunu tasarlayıp yazı masasının başına oturanlar vardır mutlaka. Her yazarın bir yoğurt yiyişi olduğunu kim reddedebilir? Ama ben o ilk sahneyi çağırmak yerine ilk cümlelerin kendiliğinden gelmesi için sabretmeyi tercih ettim. Metnin aklına ve aslında dolaylı olarak da kendi sezgilerime güvenmeyi seçtim. Bize verilen cümlede geldiklerinde de peşlerine takılıp gitmek istedim demiş. Şimdi geldiklerinde de kelimesi aslında bize güzel bir ipucu vermiş. Dördüncü cümlede demiş ki ama ben o ilk sahneyi çağırmak yerine ilk cümlelerin kendiliğinden gelmesi için sabretmeyi tercih ettim. Geldiklerinde de peşlerine takılıp gitmek istedim. Bu iki cümle tamamen birbirinin devamıdır. Hangisinden önce gelmelidir diye sormuş bize. beş numaralı cümleden önce bu cümlemiz gelmelidir. Cevabımız Edirne. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra okurlar hep aynı adları gördükçe edebiyatın tek düzeliğinden kuşkuya düşebilir sözü getirilmelidir. Editörler bu dergileri hazırlayanlar biraz edebiyatın kısır döngüsüne dolanıp duruyorlar. En çok tekrar edilen adları şöyle sıralayabiliriz. Ahmet Hamdi Tanpınar, Oğuz Atay, Turgut Uyar, Cemal Süreya, Nazım Hikmet, Sait Faik Abasıyanık. Belli adların ekseninde dönmeye başlayınca da zaten birçok edebiyatçı bu dergilerin dışında kalmaya mahkum olur. Popüler olanı takip etmek isteyen okur böyle bir ortamda Türk edebiyatını bu adlardan ibaret sayma yanlışına düşebilir. Hemen bir hatırlatmada bulunayım. Adını saydığım yazarların hepsi Türk edebiyatının ustalarıdır. Her kelimesi büyük ufuklar açacak insanlardır.
Soruda bize okurlar hep aynı adları gördükçe demiş. Burada bahsettiği aynı adlar iki numaralı cümlede verilmiş. En çok tekrar edilen adları, adları şöyle sıralayabiliriz. Nokta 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 nokta. Okurlar hep aynı adları gördükçe edebiyatın tek düzeliğinden kuşkuya düşebilir. Cümlesi ikiden sonra getirilebilir. Devamında da belli adların ekseninde dönmeye başlayınca da zaten birçok edebiyatçı bu dergilerin dışında kalmaya mahkum olur. Bu cümle en çok ikiden sonra gelmeye uygundur. Cevabımız Bursa. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra ancak bu değerlendirmelerin çoğu yalnızca hikayenin konusuyla ya da bunun açığa vurduğu tavırla ilgilidir sözü getirilmelidir. Sait Faik Abasıyanık daha ilk hikaye kitabıyla ustaca bir öykü olarak, öykücü olarak görülmüştür. Sonrasında da bu ustalık onun yapıtları üzerinde bir şöhretin oluşmasını sağlamıştır. Daha sonrasında ise bu şöhret yazarı Türk Edebiyatı'nda önemli bir yer edindirmiştir. Aynı zamanda hakkında hep benzer değerlendirmeler yapılmasına ve eleştirel klişeler setinin oluşmasına zemin hazırlamıştır. Kuşkusuz bu yargıların hiçbiri yersiz değildir. Şimdi bize verilen cümlede ancak bu değerlendirmelerin çoğu yalnızca hikayenin konusuyla ya da bunun açığa vurduğu tavırla ilgilidir. Şimdi bu değerlendirmeler derken neyden bahsediyor? Ee, bize bunu bundan önceki cümlede söylemiştir diye düşünmemiz gerekiyor. Dördüncü cümleye baktığımızda aynı zamanda hakkında hep benzer değerlendirmeler yapılmasına ve eleştirel klişeler setinin oluşmasına zemin hazırlamıştır. Ancak bu değerlendirmelerin çoğu yalnızca hikayenin nokta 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 e, vurduğu tavırla ilgilidir cümlesini getirebiliriz. Cevabımız dört numaralı cümlemiz olmalıdır. Cevabımız Denizli.